Hmm, iki takım şeye gidiyor. <clears throat> Picado'ya.
Power Jet var. Power Jet değil mi?
Ha, Picado'ya giden iki takım gördüm. Buraya daha bakamadım. Bakalım. Nice. Burası da güzel. Kalabalık. Güzel güzel.
Bir üç takım falan var hemen hemen. on iki kişi.
Bir squad arkamıza indi. Evin çatısında silah oluyor mu?
Bir kişi geldi buraya.
Orası neresi?
Altımıza. Da buraya girmedi o muhtemelen.
Nice A K buldum ben.
Ben de M dört. Evet.
Onu düşürdüm. Sana sıkanı.
Şey geldi. E, tuğla
Burada birini daha aldım. Şuradakileri göremiyorum. Bunlar, ben tam arkamı dönüyorum. Bunlar çıkıyor.
Rushlıyorlar.
Evet. Nerede bunun gelişi? Güzel. Bayağı bir acı bırakmışız bunlara ki. Ben de birini aldım oradan.
Yukarıda aldım birini. Nerede? Yukarıda mı?
Aynı yerden. Hı hı. Çatısından aldım ben.
Gidiyoruz mu?
Adam burada. Oh. Korkmadım dersem yalan söylemiş olurum.
Beni de dövdüler azıcık.
İki kişi buraya rushlıyormuş. Bir kişi daha geliyor. Nice.
Sen nereye? Gir gir gir.
Dur şunu alayım da killim boşa gitmesin.
Bir scope çıkmadı be.
Ben de altı kişi.
Oğlum bu oyun.
Gel.
Tuğla'yı rushlayalım şimdi.
Biraz cam basmam lazım yalnız abi de.
Tamam sen bas ben.
Burada sıkıntı var. Berilli bir arkadan mıymış? Ya da kaçmış bir arkaya.
Evet. Bir arkaya kaçmış. Burada. Birini bayılttım.
Serseri. Geçen maç ki.
Abi fark etmez, serseri falan.
Onu bana bıraksana düşürdüysen.
Düşürdüm düşürdüm, yatıyor burada kuzu gibi. Gördüm. Kankam tut. Nice.
O yalama oldu zaten abi.
O, oho. Sen de çok bayılttın onu, ben de bayılttım.
Ben üç kere bayılttım. Sen dördüncüyü bayılttın şu an.
Gel bir de oraya rushlayalım, orayı da bir temizleyelim.
Oradan bir kişiyi aldım ben. Bir de şu M yirmi dörtlü çok yakın sıkıyor bana.
Şey, onu da alacağız sıra sıra. Hepsi tek tek gidiyor şu an. Aa, alan gelmiş.
Bir ileriki tuğlada da adam var.
Buradan birini aldım. Nice.
Tamam bittiler.
Gidelim artık.
Çok büyük sis var yalnız.
Madem onlar durmadı. A V M'yi alamadım lan. Bırakır mıyım onu?
Beni ağlattılar birazcık ama.
Şu arabayı ben alıyorum. Hmm, tepede bunlar geliyorlar, evet.
Alan dışılar zaten.
Enerji falan doldurayım, bitti.
Aa, iki kişi arkadan açıkta geliyor bak, dikkat et. Gördüler bizi.
Nereye gitti bilmiyorum.
M kaldılar.
Ortaya ortaya gidelim ya. Burada çok sıkıştık biz.
Nereye, nasıl gideceğiz? Arabayla mı diyeceğim? Araba da yok.
Araba da gitti ki.
Oha.
Body'si var bir tane bunun. Arkamızdan koşturanın.
Ne yapacağız?
Ben şunların bir tanesini alacağım. Onu indirebilir misin? Nice.
O benim işim zaten.
Şu arkamızdan diğer gelmeye çalışanı göremiyorum hala.
Kayaya geçti. Kaya mı? Eğim mi?
Hmm, gördüm. Vurdu beni.
Ha, o değil. Ben diğer tarafa bakıyorum.
O da bayıldı.
Oha.
Gördüm.
Yelek kalmadı.
Nereye koşuyor? Tek oy. Benim de yeleğim yok.
M K'sı var.
Çok kötü durumdayız şu an. Şu arkadakini alabilir misin?
Nerede?
Açıkta bak.
Hı. Tamam, bitti bitti. Bunun kankaları yaklaşmış olabilir yanınıza.
O evet evet yaklaştı onlar. Şu an yaklaşmayan yok.
Arka.
Tepedekinin birini aldım.
Gözüküyor mu gözükmüyor? Aa, alan dışı, tamam.
Gözükmüyor. Şu an görünüyor. O da gitti.
Bunlar geldi bize.
Nerede?
Şu arabayı patlatacağım ben.
Patlat patlat, istediğini patlat. Arkada da birini bayılttım.
Nereye gitti? Tepe.
İşaretim. Alabilirsin. Alamazsın artık.
Öldü mü?
Ee.
Lan drop.
Drop drop drop.
Bomba çektim.
Bir tane body'si var arkanın. O da gitti. İki kişi kaldı. Bir orası. Bir de şu tepede bir yerde var.
Gördüm. Düştü. Alalım onu direkt.
Benim kitim yok ya. Aa dur.
Bıraktım.
Gitti lan.
Harbi kişi var.
Bomba. Ya ama
Nerede o? Görmüyorum ki.
gördüm gördüm.
Nerede?
İleride. Eee işaret atamıyorum. Attım. İşaret abi arkanda. Bak molotof geldi. Sis geldi.
Yaklaş bana istersen.
Şey sağından, ay soldan çıkacak. Soldan soldan soldan. Solundan.
Yes be.
Harika.
G G. Güzel oyundu. Dur seni kaldırıvereyim.
Bırak kendini.
<laughs> Oh.
yedi ki.
on iki.
Çok güzel.